Hadi kızım, hadi kızım. Oha! Sabah sersemliği doluyor üzerlerinde daha. Şöyle sanki gitmek istemiyorlarmış gibi bir hava var. Oha! Oha! Hadi, hadi kızlar. Hadi ay kız, sen niye bugün böyle salak salak takılıyorsun kızım? Bu vaziyetine bak ya. Beter olmuş. Oha! Oha! Köyün her tarafı da yeşillendi arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Manzara gayet güzel. Bunu seviyorum ya bahar ayında. Her yer yemyeşil. Oh! Burası da şey yaptığımız yerde bakın. İnekleri otlattığımız yerde ne kadar güzel biçmişlerse meyvelerin dibi de kazılmış. Çok güzel olmuş orası. Oha! Oha!